İslam ülkeleri. İslam ülkeleri diye bir ülke yok. Varsa biri çıkıp söylesin. Yok da ne var peki? Müslümanların yaşadığı, çoğunlukta olduğu coğrafyalar var. Çünkü bir yerin İslam ülkesi olabilmesi için o yerde öncelikle tevhidin, adaletin, şuranın yani istişarenin yani meşveretin hakim olması lazım. Bugün dünya üzerinde yaklaşık altmışa yakın İslam ülkesi diye bildiğimiz bu ülkelerin hiçbirinde bu ilkeler yok, bu ilkelere uyulmuyor. O zaman soru şu: İslam ülkeleri diye ülkeler yoksa, Müslümanların yaşadığı, çoğunlukta olduğu coğrafyanın liderleri neden Gazze'ye destek olmuyor? Mesela bugün Filistin'e sınırı olan Mısır, Ürdün, Lübnan, Suudi Arabistan'ın liderleri. Hangi zaman bu liderler mazlumun yanında yer aldılar da bugün yüreği yanan mazlum Gazze'linin yarasına merhem olacaklar? Çünkü orada o koltukta oturanlar kendilerini getirtenlere karşı sadece ve sadece iktidar ve menfaatlerini düşünürler. Görünürde kendilerini oraya getirenlere karşı öfke dolu sözler kurarlar ama arka planda A B D ve İsrail ile el sıkışırlar. Çünkü o idarecilerin hiçbirinin arkasında halk desteği yok. Hiçbirisi halkın seçimleriyle seçilmiş değil. Gösterdikleri adaylar, yaptıkları uyduruk seçimler, baskıyla oluşturulan oranlar, hiçbiri halkın desteğiyle serbest seçimle seçilmiş liderler değil. Yakın zamanda halk desteğiyle seçilen yüzde ellinin üzerinde oy alan Mursi'ye yaptıklarını hepimiz biliyoruz. Az bir iktidar yüzü göstertip sonrasında idama mahkum ettiler. Rahmet olsun Mursi'ye. Peki onları orada kim tutuyor? Onları orada kim getirtiyorsa onlar onlara çember çiziyor.
Kendilerini oraya getirenlerin söylediklerini söylüyor, onların izin verdikleri kadar konuşabiliyorlar. Daha da ötesi yok. Hatta Gazze'ye yapılan bu gibi saldırıların sonunda lider müsveddeleri bir araya gelip toplanıp toplanıp dağılırlar. Dağılırken de bir bildiri sunarlar. Sundukları bildiri sövmeden daha beter. Keşke toplanmasalardı dedirtecek cinsten. Şunu bilelim ki Siyonizmin yani İsrail'in nihai hedefi ilk planda Filistin ve başkent Kudüs'tü. Daha sonraki planda ise Nil'den Nil'e kadar olan bölgeydi. Yani nehirden nehire kadar olan bölgeydi pardon. Mısır'daki Nil'den Fırat'a kadar olan bölge. Daha sonraki makro planda ise ayak topuklarının bastıkları her yer Siyonizmin nihai hedefidir. Bunu bilmeyen yok. Hal böyleyken yaklaşık üç yüz on üç yüz on dört gündür yanan, Gazze'de yanan bu ateş, şunu bilelim ki Gazze ile sınırlı kalmayacak. Er ya da geç Hatay'a, oradan da Anadolu'ya ulaşacaktır. Eğer bugün durdurulmazsa yarın çok geç olacak. Maalesef ki onursuzluk kisvesine büründürülmüş, elbiseleri İslami ama zihni seküler bu Arap liderlerinin ne insanlıkları insanlık, ne Müslümanlıkları Müslümanlık, ne de Arap milliyetçiler. Keşke Arap milliyetçileri olsalardı da kendi ırkından olan Gazze'li soydaşlarına sahip çıkıp onları koruyabilselerdi. Bugün burada Gazze'de olanlara ses çıkarmayan o adi liderler yarın Kabe'ye, Medine'ye saldırı olduğunda da ses çıkarmayacak. Hatta o bölgeye saldırıların önünü açan siyasi aktörler olacak bu Arap idareci müstemlekeler. Veil olsun onlara. Yazıklar olsun onlara ki bir İrlanda, bir İspanya, bir Norveç kadar onurlu değil bu adi mahluklar. Şöyle baktığımızda utanıyoruz kendimizden ama bir o kadar da sevindirecek, sevineceğimiz durumlar oluyor dünya düzleminde.
Bakıyoruz kitleleri etkileyen aktörlerin dini Hristiyan ama söylemi Müslüman olan duyarlı insanların ekran başında o mazlum Gazze'lilere karşı yapılan zulme ekranlar önünde haykırmaları. Mesela bir teknik direktör Guardiola'nın maç sonrası ekranlar önünde dünyaya verdiği mesaj bir Gazze'linin İsrail'e yolladığı bombadan daha tehlikeli, daha etkili, daha değerli. Keşke bizimkiler de, keşke bizimkiler de ekranlar önünde dünyaya böylesi cesurca mesaj söyleyebilseler. Keşke bizim o Mısır, Ürdün, Lübnan, biraz ötede Suudi Arabistan kadar Filistin'e denizden, havadan, karadan sınırımız olabilse. Sınırı olan o liderler, o liderlerin hiçbirinden ses çıkmıyor. Her bir Arap devletinin lideri kendi varoluş amacına uygun karakterinin gereğini yapıyor. Müslümanlığı ortadan kaldırılmış şahsiyetsiz müstemlekeler. Hepimiz biliyoruz ki Birinci Dünya Savaşı'nı sonrası o bölgeleri dizayn eden akıl, o İslam ülkesi diye tırnak içinde bildiğimiz o bölgelere, o bölgenin liderleri olarak zihnen ve fikren devşirilmiş kuklaları başa getirip oturttular. Gerek tarihte gerek ve günümüzde. İsrail, Batı ülkelerinden devşirdiği siyasilerle, onlara aktardığı sermayelerle, onları beslediği beslemelerle, sanatçı bozuntularıyla, siyasi aktörleriyle, işlere yerleştirdiği ihanet eden kahpelerle, ki kahpe içeriden olunca kapı kilit tutmazmış, bunların her birini bir taşeron örgüt gibi kullanıp bir Truva atı gibi kullanıyor ruhu satılmış bu maşaları. Bunlar da o büyük abilerine hizmet ediyor. Onlar hizmet ederken Bütün düğmelere basmış bu Siyonist zihniyet örgütlü yapılarıyla kolektif hareket ederek dünyada cehennemi yaşatıyor bir avuç Gazze'liye. Sessiz, suskun kalan bizler şikayet edileceğiz Allah'a. Hani Şeyh Ahmet Yasin öyle diyordu ya, Allah'ım ümmetin suskunluğunu sana şikayet ediyorum diye. Rahmet olsun o Rahman'ın has kuluna. Batılı bir yazar diyordu ki, eğer bir savaşta bir kişi ölürse bu dramdır. Eğer birden fazla kişi ölürse bu trajediye döner. Eğer bir savaşta binler ölürse o istatistiğe döner. İşte bugün söylemeye dilimiz varmadığı Gazze'deki şehit haberleriyle söylenilen istatistikler. Söylemeye dilimiz varmıyor. Telaffuz etmeye gönlümüz razı olmuyor. Ama gönlümüzün razı, dilimizin söylemekten hoşnut olduğu Rahman'ın has kulları da var. İmanını yaşadığı hayatına ve ölümüne şahit tutan yiğit adamlar. Mesela geçen haftalarda yaklaşık on on dört gün önce şehadet şerbetini içen İsmail Haniye gibi. Yani bir adam düşünün ki kendi e, akrabalarından altmış kişiyi şehit vermiş. Kendi çekirdek ailesinden dokuz kişiyi şehit vermiş. Kendi öz ailesinden üç oğlunu, dört torununu, erkek ve kız kardeşlerinin şehadet haberi kendisine hastanede ulaştırıldığında söylediği o cümle, gelen bu acı karşısındaki onurlu, metanetli vakur duruşuna ekranlar önünde her birimiz şahit olmadık mı söylediği şu cümleye? Hiçbir yakınımın kanı Gazze'li bebeğin kanından daha değerli değildir diye. Demek ki adam olmak başka bir şey. Demek ki şehit olarak ölmeden önce Allah için adam olmak. Hani nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Şehit olmak Allah yolunda ölmeden önce Allah yolunda olmaktır. O anda orada yaşadığı hayatına imanını tanık şahit kılabilmektir.
Böyle olan İsmail Haniye'ye, bu uğurda can veren yiğitlere Rabbim gani gani rahmet eylesin. Onlar için üzülüyoruz. Ama ahiretteki inşallah makamları için gösterdikleri bu onurlu direnişten dolayı da seviniyoruz. Rabbim onları cennette Firdevs ve Adn cennetinde ikramına mazhar kıldığı kullarından eylesin inşallah. Üzüleceksek kendimize üzülelim. Üzüleceksek bir sokak hayvanları, bir sokak köpekleri kadar konuşmadığımız Gazze'de şehit düşen bebeklerin hunharca öldürülmelerine, şehit oluşlarına üzülelim. Üzülelim. Onların üzerinden hesaplarımızın ağır ve çetin olacağına. Üzülelim onların üzerinden büyük bir günün azabının er ya da geç ya da çok yakın bir zamanda gelip bizi bulacağına. O orada yaşananlara karşı ilk günkü sıcaklığımızı korumayıp da umursamaz tavırlarımızla zihnimizde bile geçmeyen, haberlerini dahi izleyemediğimiz, gündemimizden düşürdüğümüz, kalbimizden dahi buğz edemediğim, etmekten üşendiğimiz hallerimize, maalesef bu hallerimizle koşar adımlarla helake doğru gidiyor gibiyiz. Rabbim bizleri affetsin. Rabbim dağınıklığımızı toplayıp akıl, fikir, basiret, feraset ve varoluş amacını gerçekleştirme kararlılığı versin inşallah her birimize.